Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün burada, Galatasaray'ımız için bomba gibi bir haberle karşınızdayız. Evet, yanlış duymadınız. Cristiano Ronaldo, Galatasaray'a imza atabilir mi? Bu sorunun ardında yatan detaylar ve olası sonuçlar için hazır mısınız? Hemen videoya abone olun ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Şimdi gelin, bu sürpriz gelişmenin arka planına bakalım. Cristiano Ronaldo, dünya futbolunun en büyük yıldızlarından biri. Uzun yıllar boyunca Real Madrid, Manchester United ve Juventus gibi dev kulüplerde oynadı. Şu anki durumu ise oldukça ilginç. Al Nassr ile Suudi Arabistan'da geçirdiği dönem, beklenmedik bir şekilde sonlanabilir. Ve işte burada Galatasaray devreye giriyor. Son günlerde Galatasaray yönetiminin Ronaldo ile ciddi görüşmelere başladığına dair bilgiler sızmaya başladı. Kulüp, bu megastarı kadrosuna katmak için tüm imkanlarını seferber etmiş durumda. Taraftarlar arasında büyük bir heyecan var. Bu transfer gerçekleşirse, sadece Galatasaray değil, Türk futbolu da büyük bir sıçrama yapmış olacak. Düşünün, Türk Telekom Stadyumunda Ronaldo'yu izlemek. Hayal gibi ama gerçekleşme ihtimali her geçen gün artıyor. Ronaldo'nun Galatasaray'a katılması, sadece onun futbol yetenekleriyle değil, aynı zamanda pazarlama gücüyle de ilgili. Galatasaray, bu transferle birlikte uluslararası arenada da ses getirecek. Daha önceki maçlarda, takımımız genellikle kanat oyuncularıyla oynamayı tercih ediyordu. Ancak ABOUBAKAR ile birlikte, daha merkezi bir oyun anlayışına geçiş yapabiliriz. Özellikle rakiplerin defansif dizilimlerini dağıtma konusunda etkili bir yöntem olacak. Aboubakar'ın kaleye yakın oynama yeteneği, takımımızın gol yollarındaki etkinliğini artıracak. Ayrıca, Aboubakar'ın gelişi, diğer oyuncular üzerindeki dinamikleri de değiştirebilir. Genç yeteneklerimiz, ABOUBAKAR ile birlikte oynama fırsatı bulursa, ondan öğrenecekleri çok şey olacaktır. Özellikle, genç forvetlerimizin Aboubakar'ın oyun bilgisi ve tecrübesinden faydalanmaları, ilerleyen süreçte takıma büyük katkılar sağlayacaktır. Taraftarımızın, bu yeni dinamikleri nasıl yorumlayacağı ise ayrı bir merak konusu. Aboubakar'ın takıma katılmasıyla birlikte, Galatasaray'ın oyun tarzında daha fazla esneklik sağlanabilir. Eğer ABOUBAKAR, takımın oyununa hızlı bir uyum sağlarsa, teknik ekibimiz farklı formasyon denemelerine de gidebilir. Üçlü forvet ile oynama düşüncesi, Cimbom'un daha fazla gol atmasını sağlayabilir. Bu taraftar olarak hepimizin merakla beklediği bir durum. Ayrıca, Aboubakar'ın sadece sahada değil, kulüp içindeki atmosfer üzerinde de büyük bir etkisi olacak. Tecrübeli bir oyuncu olarak, genç futbolculara liderlik etmesi bekleniyor.
Bu takımın genel motivasyonunu artıracak ve başarıya giden yolda daha kararlı adımlar atmamıza yardımcı olacaktır. Sonuç olarak, Aboubakar'ın gelişi, Galatasaray'ın oyun planında devrim niteliğinde bir değişim yaratabilir. Bu değişikliklerin nasıl yansıyacağını ve takımımızın bu yeni sistemle nasıl bir performans sergileyeceğini görmek için sabırsızlanıyoruz. Sizce Aboubakar'ın gelişi, Galatasaray'ın oyununu nasıl etkileyecek? Yorumlarınızı bekliyoruz. Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün Galatasaray'ın transfer pazarındaki en sıcak konusunu ele alacağız, Aboubakar'ın etkisi. Transferin ardından kadro dinamikleri nasıl şekillenecek? Diğer oyuncular üzerinde nasıl bir tesir bırakacak? Hadi bu heyecan verici gelişmelere birlikte bakalım. ABOUBAKAR, Galatasaray'a transfer olduktan sonra takımın yapısında köklü değişikliklere neden olacak. Bu transfer sadece onun yetenekleri ile sınırlı değil, aynı zamanda diğer oyuncuların motivasyonunu ve performansını da etkileyecek. Özellikle forvet hattında yaşanan rekabet, Galatasaray'ı daha da güçlendirebilir. ABOUBAKAR gibi bir yıldızın varlığı, genç oyuncuların kendilerini geliştirmesi için bir fırsat oluşturacak. Acaba bu rekabet, takımın genel performansını nasıl etkiler? Düşünelim, Aboubakar'ın gelişi, sadece sahada değil, aynı zamanda kulübün iç dinamiklerinde de patlamalara yol açabilir. Diğer forvetler, yani genç yetenekler ve deneyimli oyuncular, bu yeni duruma nasıl tepki verecek? Aboubakar'ın varlığı, onları daha iyi olmaya zorlayabilir ya da bazı oyuncuların kendine olan güvenini sarsabilir. Özellikle genç isimlerin nasıl bir adaptasyon süreci geçireceği merak konusu. Onlar bu fırsatı değerlendirip Aboubakar'ın yanında parlayabilirler mi? Transfer pazarında Aboubakar'ın etkisi, sadece sahadaki mücadele ile sınırlı kalmayacak. Diğer kulüplerin de radarında olan bazı oyuncular, bu durumun etkisiyle Galatasaray'ı tercih edebilir. ABOUBAKAR gibi bir yıldızın, takımın cazibesini artırdığı ve diğer oyuncuların transfer olma arzusunu tetiklediği söylenebilir. Galatasaray, şimdi daha fazla oyuncunun dikkatini çekiyor. Acaba bu yeni gelişmelerle birlikte, başka hangi yıldız isimlerin takıma katılmasını bekleyebiliriz? Aboubakar'ın gelişi, elbette ki transfer dedikodularını da beraberinde getiriyor. Kulislerde dönen söylentilere bakıldığında, Galatasaray'ın başka hangi mevkilerde güçlenmek istediği konusunda bazı ipuçları var. Özellikle orta saha ve defans hattında yaşanan sorunlar göz önüne alındığında, Aboubakar'ın gelişi, bu alanlarda da yeni transferlerin habercisi olabilir. Taraftarlar olarak, bu dedikoduların hangi gerçeklere dönüşeceğini merakla bekliyoruz.
Galatasaray'ın tarihine baktığımızda, yıldız isimlerin kulübe katılmasının ne denli önemli olduğunu görüyoruz. ABOUBAKAR, bu geleneğin bir parçası olarak, hem futbol kalitesi hem de liderlik özellikleriyle takıma katkıda bulunacak gibi görünüyor. Geçmişteki büyük transferlerin yarattığı etkiyi düşünün, bu transferler, takıma sadece yetenek katmakla kalmamış, aynı zamanda takım ruhunu da güçlendirmiştir. ABOUBAKAR, bu bağlamda Galatasaray tarihine nasıl bir damga vuracak? Sonuç olarak, Aboubakar'ın transferi, Galatasaray için sadece bir futbolcu transferi değil, aynı zamanda bir dönüm noktası. Taraftarlar olarak, bu yeni kadro dinamiklerinin nasıl bir etki yaratacağını görmek için sabırsızlanıyoruz. Peki, sizce Aboubakar'ın gelişi, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en büyük kozu olacak mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Merhaba Cimbomlu dostlar. Galatasaray'da heyecan dorukta. ABOUBAKAR, sarı kırmızı renklere katıldı ve bu transfer, tarihi bir dönüm noktası olabilir. Bugün, Galatasaray'ın geçmişteki yıldız isimleri ve Aboubakar'ın bu geleneğin bir parçası olarak nasıl bir etki yaratabileceğini konuşacağız. Galatasaray, tarih boyunca birçok yıldız oyuncuyu bünyesine katmış bir kulüp. Hagi, Drogba, Sneijder gibi isimler, sadece yetenekleriyle değil, aynı zamanda kulübe kattıkları değerle de hafızalarımızda yer etti. Bu büyük isimlerin yanı sıra, Aboubakar'ın da bu geleneğe katılması, taraftarlar için büyük bir umut kaynağı. Peki, Aboubakar'ın transferinin anlamı nedir? Bu transfer, sadece bir oyuncu transferi mi, yoksa Galatasaray'ın tarihine yazılacak yeni bir efsanenin başlangıcı mı? ABOUBAKAR, futbol kariyerine bakıldığında, her zaman büyük beklentilerin olduğu bir oyuncu. Porto'da gösterdiği performansla Avrupa'nın dikkatini çeken ABOUBAKAR, Galatasaray'a geldiğinde büyük bir umut taşıyor. Taraftarlar, onun yetenekleriyle sahada nasıl bir fark yaratacağını merakla bekliyor. Galatasaray'ın tarihindeki diğer büyük transferlerle karşılaştırıldığında, Aboubakar'ın potansiyeli oldukça dikkat çekici. Hagi'nin sihirli ayakları, Drogba'nın gücü ve Sneijder'ın zekasıyla birleştiğinde, Aboubakar'ın yetenekleriyle nasıl bir harman oluşturacağını düşünmek bile heyecan verici. Galatasaray'ın tarihindeki önemli transferlere baktığımızda, her birinin kulübe kattığı farklı bir değer var. Hagi sadece bir oyuncu değil, Galatasaray'ın futbol felsefesinin sembolüydü. Drogba, büyük maçlarda attığı gollerle unutulmaz anlar yaşattı. Sneijder ise, oyun görüşü ve pas becerileriyle takımı sırtladı. Aboubakar'ın bu efsanelerin izinden gidip gidemeyeceği, onun sahadaki performansına bağlı. Ancak bir gerçek var ki, taraftarlar şu an büyük bir beklenti içinde. Aboubakar'ın Galatasaray'a katılması, sadece onun yetenekleriyle sınırlı değil.
Bu transfer, aynı zamanda kulübün tarihindeki diğer yıldız isimlerin bıraktığı mirası devam ettirmek için bir fırsat. Galatasaray, geçmişte de büyük isimlerle dolup taşan bir kulüp oldu ve ABOUBAKAR, bu geleneğin bir parçası olma şansını yakaladı. Onun, Hagi gibi bir liderlik göstermesi, Drogba gibi kritik anlarda sahne alması ve Sneijder gibi oyun zekasıyla takıma katkı sağlaması bekleniyor. Bu taraftarların hayal ettiği bir senaryo ve Aboubakar'ın bunu gerçekleştirebilmesi için gereken tüm yeteneklere sahip olduğu aşikar. Aboubakar'ın transferinin bir diğer önemli boyutu ise, onun Galatasaray'ın oyun yapısına nasıl entegre olacağı. Takımın dinamiklerini değiştirecek olan bu transfer, genç oyuncuların gelişimi için de bir fırsat sunuyor. Aboubakar'ın tecrübeleri, genç futbolculara ilham verebilir. Galatasaray, geçmişte de genç yeteneklere şans tanıyan bir kulüp oldu. Bu geleneğin devam etmesi, hem takımın geleceği hem de taraftarlar için umut verici. Özellikle, Aboubakar'ın transferinin ardından sosyal medyada büyük bir heyecan var. Taraftarlar, onunla birlikte neler olacağını tartışıyor. Acaba ABOUBAKAR, bu sezon ne kadar gol atacak, sorusu herkesin aklında. Hangi büyük maçta sahne alacak ve tarih yazacak? Bunlar, Galatasaray taraftarının kalbinde dönen sorular. ABOUBAKAR, bu soruların cevabını vermek için sahada ne yapacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Sonuç olarak, ABOUBAKAR transferi, Galatasaray tarihindeki büyük isimler arasında yer alabilir. Onun performansı, hem takımın başarısını hem de kulübün geleceğini şekillendirecek. Taraftarlar, onun sahada yarattığı etkiyi merakla beklerken, Aboubakar'ın da bu beklentileri karşılayacak potansiyele sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi, sizin görüşlerinizi merak ediyorum. ABOUBAKAR, Galatasaray'a nasıl bir katkı sağlayacak? Yorumlarınızı bekliyorum. Unutmayın, her zaman sarın kırmızı kalın. ABOUBAKAR ile birlikte yeni bir hikaye yazma zamanı geldi. Hey Galatasaraylılar! Aboubakar'ın transferiyle birlikte heyecan dorukta. Şimdi, Cimbom'un geleceği hakkında neler bekleyebiliriz? Gelin, birlikte bakalım. ABOUBAKAR, sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda Galatasaray'ın tarihine adını yazdırma potansiyeline sahip bir yıldız. Onun gelişi, şampiyonluk yarışındaki hedeflerimizi nasıl etkileyebilir? Taraftarlar olarak, onun sahada neler yapacağına dair büyük umutlarımız var.
Geçmişteki büyük isimlerin izinden gidip gitmeyeceği merak ediliyor. ABOUBAKAR, Cimbom'un hücum hattını güçlendirirken, aynı zamanda takım içindeki rekabeti de artıracak. B. Galatasaray'ın oyun dinamiklerini değiştirebilir. Biliyorsunuz ki, Galatasaray her zaman büyük hedeflerle yola çıkar. Aboubakar'ın gelmesi, bu hedefleri daha da ulaşılabilir kılabilir. Şampiyonluk yarışında, onun gibi bir oyuncunun varlığı, takıma müthiş bir ivme kazandırabilir. Taraftarlar, onun yetenekleriyle birlikte zaferlere koşmayı bekliyor. Geçen sezon yaşanan hayal kırıklıkları, bu sezon ABOUBAKAR ile birlikte unutulabilir. Peki, sizce ABOUBAKAR, Cimbom'un şampiyonluk yolundaki en önemli parça olacak mı? Aboubakar'ın gelişi, önceki bölümlerde bahsettiğimiz genç oyuncuların gelişimi için de büyük bir fırsat sunuyor. Onun tecrübesi, genç yeteneklere ilham verecek ve takım ruhunu güçlendirecek. Geçmişte, Galatasaray'ın büyük isimleri, genç oyuncuların kariyerlerinde önemli bir rol oynamıştı. ABOUBAKAR da bu geleneği sürdürerek, gençlerimize liderlik edebilir. Taraftarlar, bu gençlerin ABOUBAKAR gibi bir liderin yanında nasıl büyüyeceğini merakla bekliyor. Sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Genç oyuncularımızın Aboubakar'dan nasıl etkileneceğini düşünüyorsunuz? Takımın hedefleri arasında Avrupa'da da ses getirmek var. ABOUBAKAR, uluslararası arenada deneyimiyle Galatasaray'ı daha ileri taşımak için büyük bir fırsat sunuyor. Son yıllarda Avrupa'da istediğimiz başarıları elde edemedik. ABOUBAKAR gibi bir futbolcunun bu hedeflere ulaşmada ne kadar etkili olabileceğini düşünüyorsunuz? Taraftarların Avrupa hayalleri onunla birlikte yeniden filizlenebilir mi? Geçmişte yaşanan hayal kırıklıklarından ders alarak, Aboubakar'ın liderliğiyle birlikte Avrupa'da daha güçlü bir Galatasaray izlemek istiyoruz. Şimdi, Aboubakar'ın Galatasaray'a katılmasıyla birlikte, diğer takımlara karşı nasıl bir üstünlük sağlayacağımızı düşünelim. Onun yaratacağı tehdit, rakip savunmalar için kabus olabilir. Hızlı, teknik ve golcü bir oyuncu olarak, Aboubakar'ın katkılarıyla Galatasaray'ın hücum gücü ciddi anlamda artacak. Bu, rakiplerin korkulu rüyası haline gelmemizi sağlayabilir. Taraftarlar, bu potansiyeli görerek, maç günlerinde tribünleri doldurmayı dört gözle bekliyor. Sizler de Aboubakar'ın sahada nasıl bir etki yaratacağını düşünüyorsunuz? Son olarak, Aboubakar'ın gelişiyle birlikte, tüm bu senaryoların hayata geçmesini umuyoruz. Onun Galatasaray'a katılması, sadece bir transfer değil, aynı zamanda büyük bir umut ışığı. Cimbom'un geleceği parlak gözüküyor. Bu süreçte, hep birlikte kenetlenerek takımımızı Desteklemeye devam etmeliyiz. Unutmayın, her maçta Aboubakar'ı desteklemek, onun başarısına katkı sağlamak demek. Gelecek için umut doluyuz. ABOUBAKAR, Galatasaray'ın tarihine adını yazdıracak mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Cimbom'un geleceği için hep birlikte daha güçlü olalım.